Başla. Selamun aleyküm. Cumanız hayırlı olsun. Müsaade ederseniz bir şiir okuyacağım. Açılır bağı bostanın, okunur dilde Kur'an'ın. Sen baktın gül gülistanın, gülleri solmaz Allah'ım. Dökülür bedenden cümle günahlar, namaz için abdest aldığın zaman. İki melek gelir iki yanda durur, sabah namazını kıldığın zaman. Ezanlar okundu, niçin duymadın? Niçin Rahman'a secde kılmadın derse Allah, ben ne cevap vereyim? Gökten yere iner melekler meleklere, muştak olur felekler, anda kabul olur öyle namazın kıldığın zaman. Sevabın yazar akşam namazını kıldığın zaman. Bu namazındır müminlerin miracı. Kabirde nur iman olur, miski amber olur, anın döşeği yatsı namazın kıldığın zaman. Ah ecel yastığına koyunca döşeyim, namaz ile Kur'an olur yoldaşım. O kadar.